Selam arkadaşlar, Oto Doktoru kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle alt takımdan gelen seslere bakacağız. Aracımız Hyundai Accent. Şöyle bir ses yapıyor. Videoda da duyulmuştur bu ses çok net bir şekilde zaten. Bu sesin nereden geldiğini biliyoruz arkadaşlar. Onu değiştireceğiz. Sizlere de göstermek istedik. Çok basit bir şey. Bu ses salıncak burçlarından da yapabilir. Amortisörden de yapabilir. Farklı yerlerden de yapabilir ama çok basit bir olay var. Onu göstereceğiz. Aracı lifte kaldırıp devam edeceğiz arkadaşlar. Aracı lifte kaldırdık arkadaşlar. Bizim aracımızda, yani bu araçta gelen ses şuradaki lastikten geliyor. Aynı şekilde bu tarafında da var. Şurada, şu kısımda. Bu lastiklerden yapıyor. Lastiklerin ömrü tamam olduğu için, tam bitmemiş de lastikler özelliğini kaybettiği için biraz gevşeme yapmış. O yüzden gıcık gıcık ses yapıyor. Alt takımdan gelebilecek sesler çoktur arkadaşlar. Bu araçtaki bir tanesidir. Bu lastik viraj kol denge çubuğunun lastiğidir. Biz viraj kol denge çubuğu diyoruz. Her ustaya göre değişir. Herkes farklı bir şey söyler. Şimdi bunu iki tane 13'lük vidası var. Açıp değiştireceğiz. Arkalı önlü. Devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu kapatma, devam etsin. Bana bir 13 düz yıldız var orada. Benim sehpayı buraya çek. Bunun yanı sıra akisler, salıncak burçlarından da aynı bu gıcık gıcık sesi salıncak burçlarından da yapar arkadaşlar. Amortisörden de yapabilir. Ama bu araçta viraj kol denge çubuğunun lastiklerinden yapıyor. 13 düz yıldızla açacağız. Değiştireceğiz.
Ne olmuş? Körükleri nasıl da açtırmış.
Bu arada aracın körükleri yeni değişti arkadaşlar. Akis körükleri yırtılmıştı. Siz de aracınızda dikkat edin. Akis körükleri yırtıksa kesinlikle ve kesinlikle değişin. Fazla kullanırsanız yırtık bir şekilde akisleri öldürebilir. Akisin ömrünü kısaltır. En kötü bir aracın akisi, orijinal bir akis almaya yakın şu anda 200 TL'den aşağı akis yok. Onu da bilgilendirmiş olalım. Araç yerdeyken sesi duydunuz arkadaşlar. Bunları değiştikten sonra tekrar bakacağız.
Videomuz fazla uzun olmasın. Durdursan. Eski lastiği söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle farkı görürsünüz. Biri bayağı bir incelmiş. Diğeri kalın. Şu şekilde.
Bu yandan, bu alttan niye?
Şimdi bunu değiştireceğiz. Şu şekilde arkadaşlar yenisini takıyoruz. Bu tek tek değişir arkadaşlar. İkisi birden sökülüp de değişmez. İkisi birden sökerseniz viraj kol denge çubuğu diyor. Gene söylüyorum. Denge çubuğunun yeri kayar. Bu sefer bayağı bir uğraşırsınız yerine getirmek için. O yüzden tek tek halledin.
Durdurayım mı?
Şu şekilde geçmeli zaten. Vidasını da taktığımız zaman işi bitiyor. Aynı işlemi arkadaşlar bu tarafa da uyguladıktan sonra aracı aşağı indireceğiz. Aşağıda deneyeceğiz ses geliyor mu gelmiyor mu, onu da videonun sonunda göreceksiniz. Tamam, burada durdur. Viraj bol denge lastiklerini ikisini de değiştik arkadaşlar. Aracımızı indirdik. Az önce sesi duymuştunuz. Şimdi hep beraber deneyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir ses kalmamış ön takımda.
Kollar kalmış ha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiçbir ses kalmamış. Bu aracımızı da bu şekilde bitirdik. Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğenin. Videolarımızı baştan sona kadar izlerseniz video içinde daha farklı şeyler de anlatıyoruz, söylüyoruz yani. Bilginiz olsun. Şimdilik iyi akşamlar, iyi günler arkadaşlar.